Merhabalar arkadaşlar, Biyoteknoloji Okulu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün markalama işlemine bakacağız. Bakalım ee, nasıl yapacağız markalama işlemini. İlk önce temrinlerde verilen e, ölçülerimize bakıyoruz. Bu ölçülere baktığımızda elliye elli kare bir parça geliyoruz. Tabii ki birimimiz milimetre. E, peki bizim parçamız kaça kaç, ona bakalım. İlk önce kumpasımızla bir bölü yirmilik kumpasımızla parçamızı ölçüyoruz. Parçamızı ölçtüğümüzde elli bir virgül kısa kenar elli bir virgül üç geldi. Uzun kenar, uzun kenara bakıyoruz şimdi. Uzun kenarda tam olarak altmış milimetre geldi. Şimdi on milimetre bir kenardan, uzun kenardan, bir nokta üç milimetre de kısa kenardan alacağız. Nasıl alacağız bunu? Testere ile kesip alacağız. Ama testerede nereden keseceğimizi bilmemiz için ilk önce markalama çizgilerimizi çizmemiz gerekiyor. Markalama, markalama bize bu konuda yardımcı oluyor arkadaşlar. Parçanın üzerine, özet olarak parçanın üzerine e, parçanın teknik resmini çizmek oluyor markalama. Şimdi ilk olarak tabii ki markalama boyasını süreceğiz. Marka boyamı sürüyorum arkadaşlar. Marka boyamı sürdüm. Şimdi kısa kenardan neydi ölçülerimiz? Kısa kenardan bir nokta üç alacağız. Ee, uzun kenardan da on milimetre alacağız. Şimdi burada parçaları tanıtayım size. Markalama plate'imiz burada. Mihengirimiz burada. Mihengir neydi arkadaşlar? Parçanın üzerine paralel çizgiler çizmemize yarıyordu. Burada mıknatıslı bir yatağımız var. Ee, parçayı sabitlemek için kullandığımız. Bunun düğmesini on hale getiriyorum. Daha sonra parçamızı koyup sabitliyorum. Uzun kenarı koydum. Mihengirle paralel bir çizgi çekeceğim. Uzun kenarda neydi? Ee, on milimetreydi. on milimetreye getiriyorum arkadaşlar mihengirimi. on milimetreye buradan şu an ulaştım. Ulaştıktan sonra daha sonra bu, e, bu mihengirimizin bu tarafından tutup arkadaşlar on milimetre paralel çizgiyi çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra mıknatısımı off hale getirip, e, diğer tarafı koyuyorum. Kısa tarafı koyuyorum. Kısa tarafa bir paralel çizgi çekeceğiz. Burada da bir nokta üç milimetre alacaktık. Mihengirimizi bu sefer buradan gevşetiyorum ve buradan da bir nokta üçe ayarlıyorum arkadaşlar.
Evet, şu an bir nokta üçte, bir nokta üçten de bir nokta üç milimetre tabi arkadaşlar, birimlerimiz çok önemli. bir nokta üçten de çizgimi çekiyorum arkadaşlar. Ee, şu an parçamın üzerine iki tane paralel çizgimizi çekmiş bulunuyorum. Şimdi bu çizgileri çektikten sonra Evet arkadaşlar, şimdi e, markalama çizgilerimizi çektik. Artık nereden keseceğimizi ve nereye kadar e, bu parçayı eğleyeceğimizi biliyoruz.